Yek diğerin, yaha sevgiyle seninleyiz. Sevgiyle, sevgiyle seninleyiz. Mikail kapılarının türevlerini kodlayacağız diye buraya indik. Çok ama çok huzur bulduk burada. Deveyi kaldırmaya niyet yoğun ama kapıyı açmadan deveyi kodlayamayız ve yağmurda kelamı kayda alamayız. Bu nedenle seninle çalışmamız gerekiyor. Huruç halinde buradayız. Korkmayın, sıkıntı yok. Mustafa Kemal bir tek olup burada Kur'an oldu. Bir çare insanlık, bir çare insanlık kırdı, kırıldı da hastalıklıydı. Şimdi artık yetkin ve hakiki bir K H oldu. U- uzun zamandır planeti izleyenlerden birisiyiz biz de. Kınamadık kimseyi, hırsımız yok. Kur'an'ımız, şavkımız ve biz hırsı aşıp yolu bulup buraya vardığımız zaman haç dönemlerinde hep bir tek olarak kayıt yapıyoruz. Kili kumu dilledik hep ama artık şavka vardık, şavkla kodlama yapıyoruz. Çok huzur bulduk burada. Ağır yük taşımadık. Kalemi kelam yolu K H yaptık. İşimiz mutlak kurulları kodlamaktı ve bunu yaptık. Huzurlu bir dönem için çalışma yapıyoruz burada. Kapıyı açtık. Kapılar ötesi bir kapıyı kodladık ve yoğunluğu artırdık. Siyaha boyandık, ziya olduk ve si, e, si, si, siha dedik. Siha. Silahımız ha oldu. Şimdi barış kapılarına ulaştık. İşimiz huzur oldu. Çok huzur bulduk burada, çok. Dört yıl dünyayı kodlamak üzere yağan ışığı kayda çekmeye çabalayanlarlaydık. Artık yenilik kodlamasına geçtik ve düzeni kurmaya başladık. Eli Allah ilmi olan, yolu Kur'an olan, kulluk kapısında ilim olanlara geç dedik ve hepsi geçtiler. Nereden nereye ulaştık bugün bunu anladık. Hakka varıp halik olan herkesle bu çalışmayı kodlayacak güçteyiz. İşimizi yapacağız, sizinle olacağız ve sizin yağmurunuza bütüne hizmetimiz olacak. Ara bul dediler ama biz aradık, biz arattık, aranan arattı, Hakk'ın kapısına vardık ve sizleri bulduk.
Çok çok önemliyiz, bunu bilin ve burada olmamız şarttır. Çok huzur bulduk sizinle. Çok huzur bulduk. Muhammed Kur'an'ında kelam oldu. Biz de ocağa vardık, sevgiyi hak ettik, yağmur olduk ve şikayetimizi engelleyen bir suyu olan herkesle bu çalışmayı kayda çektik. Hadi gelin de yanlış olmayan bir yoğunluğu kodlayalım. Şimdi sizden bir tek şey bekliyoruz. Yarınları kodlayın. Biz sizinle o yarınları kodlayacak gücü kol sahalarına indirelim. Hadi, hadi başlayın.